Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve men da'a bi davetihi ve istenne sünnetehu ila yevmiddin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, muhterem hocam aslında bana <laughs> konuşacak fazla bir şey bırakmadı. Aslında ilk konuşmada e, e, hocamızın söylediği gibi, yani bu kadar faydalı bir şey olduğunu düşündüğü zaman, insan tek başına sadece fayda üzerinden düşündüğü zaman, hani sünnet yapmanın iyi bir şey olduğu, faydalı bir şey olduğu, dolayısıyla en azından yani dini bir kavram anlamında değil ama müstehap olabileceği e, insanın aklına geliyor. İhsan Hocam zaten e, o konuyla ilgili dini referanslarda da işaret etti ve e, çok kötü bir şey olduğunu, e, İslam'ın aslında buna, İslam'ın genel ilkeleri itibariyle bunun e, kabul edilemeyecek bir şey olduğunu söyledi. Ben aslında iki konunun da biraz e, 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 dini referanslar açısından biraz daha e, aydınlatmaya çalışacağım. Çok detaya girmeyeceğim. Ee, İhsan Hocam mesela ihtilaflardan bahsetti. Sünnet konusunda, kadın sünnet konusunda farklı ihtilaflar var. Bunlara çok fazla e, girmeyeceğim. Öncelikle dini bir vecibe olarak sünnet dedim. Yani hemen e, e, aslında sonucu da söylemiş oluyor gibiyim. Ama vecibeden kastedilen şey mükellefiyet, sorumluluk. Bu aslında e, yapılması zorunlu olan şeyler içinde kullanılan bir şey. Yani bizim klasik skalamıza göre farz olan şeyler içinde söyleyebileceğimiz, sünnet için olan şeyler içinde söyleyebileceğimiz, müstahap olan için şeylerde şeyler içinde söyleyebileceğimiz bir şey. Çünkü burada bir tercih yapmamız lazım. Bu da ona bir sorumluluk, vecibe anlamını veriyor. Hitan e, ve e, hifad, bu ikisi e, kadın ve erkek sünneti için, e, e, daha doğrusu erkek ve kadın sünneti için kullanılan iki kavram. Bizim dilimizde sünnet olarak geçmiş. Aslında e, e, özellikle Hanefi mezhebinin de e, tanımladığı şekliyle e, dini bir hüküm olarak sünnet olması ve Türklerin de e, yaygın bir şekilde e, veya bu coğrafyadaki insanların yaygın bir şekilde e, Hanefi mezhebine müntesip olmasından dolayı geleneğimize, geleneğimize de aslında bu terminolojiyle birlikte girmiş, sünnet adını almış. Ama kadın sünneti e, e, işte çok çok yabancı bir kavram bize. Ee, özellikle e, Hanefi coğrafyasında çok erken zamandan itibaren terk edilmiş bir uygulama. Yani Hicri dördüncü yüzyılda bir Hanefi e, fakihi, e, evet bu Araplarda vardır, işte şunu e, İmam Şafii'ye göre vaciptir. Ancak e, bizde böyle bir uygulama yok. Zaten bizde mekrumedir. E, mezhep görüşü itibariyle mekrumenin de ne olduğundan biraz sonra bahsedeceğim. Hiten, hifad, İkisi farklı anlamları var. Hiten kesmek anlamına geliyor. Hifat ise azaltmak anlamına geliyor. Her ikisi de e, hadislerde geçiyor. Dolayısıyla hadislere dayanan bir e, kökeni var. E, ama yine söyleyeceğiz, hocam da söylemişti. E, ben de onu teyiden tekrar söylüyorum. Kadın sünneti yani hifad ile ilgili olarak e, açıkça açıkça emir ifade eden ya da sıhhati hakkında eleştiri bulunmayan hiçbir hadis söz konusu değil. Sünnetin tarihi, kendi kaynaklarımıza bakar, baktığımız zaman sünnet e, bir yükü, dini bir yükümlülük olması açısından Hazreti İbrahim'e dayanır. Yine bu açık hadislerle de biraz sonra bir iki tanesine temas edeceğim. Yine literatürümüzde, yani hadis olarak nakledilmemekle birlikte Hazreti İbrahim'in oğlu İshak yedinci gün, İsmail'i de on üç yaşında sünnet ettiği haber verilir. Bunlar doğrudan Hazreti Peygamber'e dayanan haberler değil, ya tabi'in dönemi ya da sahabiden nakledilen e, rivayetler. Dolayısıyla bunların hadis anlamında, Hazreti Peygamber'in sözü anlamında alınmaması gerekir. Ama şu da bir vaka, e, Hazreti İbrahim döneminden kalan ki Az, e, Araplar, İslamiyet'in indiği yer ve ilk muhatapları Araplar, Hazreti İsmail'in e, e, geleneğinden, Hazreti İbrahim'in oğlu olan Hazreti İsmail'in geleneğinden geliyor ve e, birçok, yani birçok e, e, azımsanmayacak sayıda e, e, bir, e, uygulamalar, Hazreti İbrahim'e döneminden beri var olan uygulamalar İslamiyet'te de varlığını devam ettirmiştir. Tabi burada çok önemli bir şey var. Ee, İslamiyet'te varlığın devam etmesi Hazreti Peygamber'in onaylamasıyla veya bize bildirmesiyle bizim için bir anlam ifade eder. E, dünkü e, ilk e, konuşmada bu uygulamanın e, geçmiş kavimlerde, sünnetin geçmiş kavimlerde var olduğunu biliyoruz. Ama biz bunu, e, yani özellikle Yahudiler ve e, Müslümanlar bunu e, Hazreti İbrahim'e dayandırıyorlar e, demesi, evet tarihi bir değerlendirme olarak belki e, doğru olabilir. Ama Müslümanların, Müslümanlar açısından e, bunun dini bir vecibe olması, dini bir anlam kazanması Hazreti İbrahim'le başlar. Dolayısıyla e, hitanın, sünnetin tarihi Hazreti İbrahim'le başlar. Burada e, burada e, bir, yani Müslümanların e, e, hitanla, sünnetle ilgili algılamasında bir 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 bir, bir eleştiri olarak buna e, yöneltilemez.
Şer'i hüküm açısından Kur'an-ı Kerim'de açıkça yer almaz. Ne kadın sünneti, yani genel olarak sünnet Kur'an-ı Kerim'de açıkça yer almaz. Burası önemli. Dolaylı olarak e, yer aldığını bazıları söylüyorlar ama bu o, o, kimlerin söylediğine ve hangi bağlamda söylediğine bakınca e, biraz daha değeri nedir onu biraz daha e, net bir şekilde e, tartabilirsiniz. Sünnet emredici bir ifadeyle sıhhati üzerinde eleştiri olmayan hadislerde açıkça yer almaz. Sıhhat açısından güvenilirliği yüksek derecede iki hadis bulunur sünnetle ilgili. Yani bu çok önemli. Tabii fıkhi görüş açısından çok önemli. Çünkü bir hüküm inşa edebilmemiz için mesnedimizin çok e, sağlam olması lazım. Özellikle inşa edeceğimiz hüküm e, çok net, kesin bir yükümlülüğü, ağır bir yükümlülüğü yüklüyorsa. Bunlardan birincisi çokça bildiğimiz bir hadis-i şerif. Beş şey fıtrattandır. Hiten, yani kelime hiten diye geçiyor. Hiten, etek tıraşı, bıyığı kısaltmak, tırnakları kesmek ve koltuk altı tüylerini yolmak. İkinci hadis, Hazreti Peygamber'in yine sahih e, bir şekilde rivayet bize ulaşan Nebi İbrahim sallallahu aleyhi ve sellem seksen yaşında Kadum'da ya da Kaddum ile sünnet oldu. Bu da önemlidir. Ee, Hazreti İbrahim biraz <laughs> belki e, şeyde filmde de <laughs> görmüştük, bir balta vardı. Ee, Hazreti İbrahim'in baltayla e, kendisini sünnet ettiği. Bununla ilgili rivayetler var ama bakın hadisi nakleden e, ulema e, böyle bir e, böyle bir e, sözel geleneğin, e, sözel anlatının tesiri altında e, kalmamaya dikkat ettiğini görüyoruz. Kadum aslında Medine'ye işte e, belli bir mesafede uzak uzaklıkta bir yer olduğu ya da Şam'da bir yer olduğuyla ilgili bazı hadisçilerin bu konuda itirazı. O yüzden bunu hadis şerhlerinde veya kitaplarımızda görürsünüz, klasik eserlerimizde Kaddum balta, ama bunun yer ismi olduğunu söyleyenler bunu Kadum diye okumuşlardır. Peki, hadis-i şerifte, yani diğer hadislere bakmamış olsak, acaba biz bu hadisten nasıl bir hükme ulaşabiliriz bu iki hadis-i şeriften? Bir tanesi fıtrattan bahsediyor ve hitanın fıtrattan bir şey olduğunu söylüyor. İkincisinde ise Hazreti İbrahim'in bir şey yaptığını söylüyor. Şimdi genel ilke itibariyle şu önemli.
Sadece bir eylem, yani Hazreti Peygamber'in bir eylemi yaptığı veya Hazreti Peygamber'in burada atıfta bulunduğu ve bir anlamda onaylama anlamına geleceği açıkça anlaşıldığı şekliyle bir eylemden bahsediliyorsa ve onunla birlikte bu eylemin ne anlama geldiği çok net bir şekilde ifade edilmiyorsa oradan doğrudan bir ödev çıkarabilmek zor. Dolayısıyla eylemin kendisi bizatihi asgari olarak meşruiyete delalet eder. Yani bu meşrudur diyebilirsiniz. Ama bunun ötesinde buna bu yapılması gereklidir bir şey diyebilmemiz için artı delillere ihtiyacımız var. Fıtrat kelimesi, e, burada bakıyoruz, e, ulema e, fıt, burada bu hadis, birinci hadis-i şerifteki fıtrat kelimesinin yaratılış anlamında değil, sünnet yani takip edilen yol anlamında anlaşılması gerekir diyorlar. Aslında sadece bunun üzerinde, yani hadis üzerinde biraz düşündüğünüz zaman böyle bir anlamı biraz biraz zorlanırsak aslında çıkarabiliriz. Çünkü vaka burada fıtratta bir değişiklik yapıyor. Dünkü e, konuşmada vardı. Yani bütün hepsi fıtratta bir değişiklik. Yani hepsini serbest bırakmıyorsunuz. İşte sakalınızı, e, şey bıyığınızı kısaltacaksınız vesaire vesaire. Hitan, e, bunda da bir değişiklik yapıyorsunuz. Hatta bunun fıtratın değiştirilmesi olduğunu yine bir başka sahih hadisten e, açıkça görebilirsiniz. Hazreti Peygamber Hazreti Ayşe'ye insanlar kıyamette gurl, yani sünnetsiz bir şekilde e, e, tekrar diriltecekler e, der. Hazreti Ayşe işte korkar, e, pardon e, şaşırır. Ya Resulullah, insanlar birbirine bakmaz mı o zaman? Hepsinin kendini meşgul edecek yeter, yeterince derdi olacaktır der. Hadis-i şerifte yani insanların yaratıldıkları zaman eski, ilk halkleri üzerine, ilk yaratıldıkları üzerine e, sünnetli olarak, e, sünnetsiz olarak yaratılacak, yaratıldıklarını ifade ediyor. Dolayısıyla aslında burada fıtrata bir müdahale var. O yüzden fıtrata bir müdahale var ve ikinci hadiste bu müdahalenin Hazreti İbrahim'le başladığına işaret var. Dolayısıyla aslında bu fıtrata müdahaleyle ilgili ayrı bir hüküm. Dolayısıyla gidilecek yol, yani yapılması, takip edilmesi, e, takip edilecek yol. Şimdi edilmesine nereden e, ulaşabiliyoruz? Edilmesi e, burada hadis-i şerifte, ilk hadiste beş tane e, şey sayılıyor. Ve ulemanın birçoğu bu beş şeyin de e, hepsinin aynı hükümde olmadığını söylüyor. Yani koltuk altı tıraş olmak vesaire, bunların hepsi aynı derecede değil. Çünkü burada hitanda farklı bir şey var. Diğerleri zaten insan belki tabiatı itibariyle yapacağı şeyler, normal temizlik ihtiyacı sebebiyle yapacağı şeyler. Ama hitanda insan e, artı bir yükümlülük, artı bir e, eziyet çekmek zorunda. Diğerleri kendisini ferahlatan şeyler belki de. Yani normalde belki her bütün toplumlarda görebileceğimiz bir şey. Diğerinde ise bir acı var. Ve Hazreti İbrahim'in sünneti bu. Bu acıda bir yükümlülük olması gerekiyor. Şimdi burada biraz artık bu bilgilerin, bunların bize bir haberin ötesinde bir e, tevcih, yapılması gereken bir şeye ya da yapılması illa da gereken ya da yapılması tavsiye edilen, e, şiddetli bir şekilde tavsiye edilen bir hükme işaret var aslında. Peki, hadisin e, yine de şu konuda ittifak edemeyiz. Yani bu e, biraz evvel zikrettiğimiz hadisler bize zorunluluk konusunda bir şey, e, kesin bir şey söylemiyor. Sadece biraz daha kanaatimiz bunun yapılması aslında dinen herhalde istenen bir şey. E, birinci e, fıtrat hadisiyle ilgili olarak e, çokça müracaat edilen, yani Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle bağlantısı olduğu söylenilen birkaç ayet var. Bunlardan bir tanesi, sonra sana Hanif olarak İbrahim'in milletine tabi ol diye vahyettik. Ee, bu ayet-i kerime diğer peygamberler, Hazreti İbra- İbrahim'den önce gelen peygamberler sayıldıktan sonra gelen bir ayeti kerime. Dolayısıyla yani fukahanın bir kısmı bu ilk zikrettiğimiz hadis-i şeriflerde bulamadıkları bu e, kesinliği e, bu ayeti kerimeye bağlayarak biraz daha güçlendirme e, gayreti içinde olmuş. Buna benzer bir başka ayet, ya benzer anlamda bir başka bir ayet. Bunlar yani önceki peygamberler Allah'ın doğru yola yönelttikleridir. O halde sen de onların yolunu, he, fıtrat kelimesini hedi yani sünnet, yani gidilen yol diye anlamıştık. Yolunu takip et. Peki bunların hepsi yani yorum neticede e, yorum diyebiliriz. Üçüncü bir yorum var İbn Abbas'tan. E, Rabbi İbrahim'i bazı kelimelerle imtihan etmişti ve o da onları tamamlamıştı, yerine getirmişti. Ayetiyle ilgili e, bu ayetin tefsirinde Allah onu temizlikle imtihan etmişti der ve bunların beşi başta, diğer beşi bedendeydi. Hitan yani sünneti de bunların içerisinde zikreder. Şimdi İbn Abbas sahabiden birisi. Fakat tabii neden İbn Abbas'a böyle referansta bulunuluyor? Çünkü İbn Abbas Şeyhül Müfessirin, Hazreti Peygamber'in men yuridillahu bihi hayran yufakkihu fi'd-din ya da Allahümme allimhu Kur'an allimhu tevil. Allah'ım yani Hazreti Peygamber'in övgüsüne mazhar olmuş birisi. Artı İbn Abbas Kur'an'ın yaşadığı yerde inen, o dönemde inen birisi. Hatta İbn Abbas Bir gün anlatılır. Ee, dışarıya çıkar ve hüngür hüngür ağlar. Kendisine yanındaki sorar. Niye ağlıyorsun? Biz Kur'an'ın nerede indiğini biliyoruz. Hangi durumda indiğini biliyoruz. Ama bizden sonra gelecekler bu bağlamı bilmeyecekler. Dolayısıyla Kur'an'ı gerçekten anlamayacaklar diye e, ağladığı rivayet edilir. Bu neden söylüyorum? İbn Abbas önemli birisi. Yani sadece bir bilim adamı olarak bile bakmış olsanız yaptığı yorumun ayrı bir önemi var. E, ve e, bu değerlendirme, madem imtihan, imtihandan bir tanesi hitan idi. Tabi bu konunun üzerinde İbn Abbas'ın görüşü var ama bu ayetin tefsirinin bu olduğu konusunda da ittifak yok bir taraftan. Ee, bu değerlendirmeye göre imtihan genelde zorunlu şeyde olur. Dolayısıyla hitanda da bir, bir, bir zorunluluk olması lazım ki o bu imtihanı başarmış olsun. Bu değerlendirme, bu istidlal tarzı işte e, sünnetin vacip, yani yapılması gereken zorunlu bir emir olduğunu görüşünde olanların en önemli dayanaklarını oluşturur. Ama herkes bu konuda aynı görüşte mi? Değil. Çünkü ne dedik? Fiil, ilk hadiste bir fiilden, bir durumdan bahsediyor. İlk iki hadisten. E, ayetle ilgili değerlendirmelerde İbn Abbas bile olmuş olsa neticede Hazreti Peygamber'e isnat etmediği için bir yorumdur. Bu skala içerisinde, yani bizim e, şu e, çokça bu sempozyumun girişinde de e, çokça değinildi. Yani biz değerlendirirken, fıkhi bakış açısıyla değerlendirirken böyle bir skala kullanıyoruz bu. E, bu kavramlar üzerinden düşünüyoruz. Şimdi burada biraz altını çizerek gösterdiğim aslında bu tartışmalarda ifade edilen kavramlar. Farz, vacip. Ee, yani meşhur ayrım Hanefi mezhebinin e, aslında normalde farz, sünnet, mekruh, haram, mubah dememiş, demiş olmamız lazım. Ama farz, vacip ayrımını özellikle Hanefi mezhebi yapar. Bu biraz e, hükümlerle ilgili, hüküm çıkarma ile ilgili e, İslam fıkhındaki en hassas e, ciddi misin? O. En hassas ayrımdır. E, farz, vacip, e, yani Hanefilere göre farz vacip arasında e, ayrım vardır, diğerlerine göre yoktur. E, e, müekket sünnet e, yine e, burada müracaat edilen kavramlardan bir tanesi veya müstehap.
Şimdi fıkhi değerlendirmeleri çok özet geçeceğim. Ee, sünnetin, erkek sünnetinin vacip olduğu veya sünnet olduğu konusunda farklı görüşler var. Kadın sünnetinin e, e, vacip olduğu, sünnet olduğu ya da bir üçüncü, e, e, bir üçüncü kategori aslında şuraya girmiyor, mekrume. Üçüncü kategori mekrume olduğu konusunda e, görüşler var. Sünnetin yapılma zamanı ile ilgili açık hadisler olmadığı için, bu konuda haber olmadığı için bu konuda bir ittifak yok. Ama fukahanın, hatta Hazreti Peygamber'in sünnetinin ne zaman olduğuyla ilgili, ilgili de elimizde fıkhi açıdan net bilgiler yok. O yüzden bu konuda bir e, ihtilaf var. Ve burada görüyorsunuz vaktiyle ilgili haberler, sahih haber varit olmamıştır. Hicri dördüncü yüzyılın başından meşhur bir alimin sözü. Temel ilkeler ne burada? Peki sünnetin ne zaman olacağı konusundaki temel ilkeler? Canlı bedene ancak bir yükümlülük, şeriatın izin vermesi veya ona dönen bir fayda sebebiyle müdahale edilebilir. Veli, ikinci ilke, veli çocuğun faydasına olan şeyi yapmak durumundadır. Bakın, sünnetin yaşı ne zaman olacak, ne zaman olabilir, ne zaman... Bütün bu tartışmada en fazla referansta bulunan ilkeler bunlardı. Bu bize, yani fukahanın nas bulunmayan yerde, özellikle tıbbi, tıp etiği açısından düşündüğümüz zaman o bağlamda bu fukahanın birçok birçok bizim aklımıza gelen ya da bugün hatta tartıştığımız bu temel ilkeyi, bazı e, bu hükümleri e, ortaya çıkarken ve bu, bu ihtilaflar ortaya çıkarken göz önünde bulundurduklarını görüyoruz. Peki, hitanın hikmeti nedir? Taabbut, temizlik, tadilü şehve. Bunlar bakın naslarda olmayan şeyler. Fukahanın taabbut tamam, yani Allah emretti ve biz bunu yapmamız lazım. Dolayısıyla tabi vakit bitti deyince ben heyecandan e, unuttum ama şunu söylemeden geçmemek lazım. Yani sünnet olduğu söyleyenler var, vacip olduğunu söyleyenler var. Bakın bunlar fukahanın delilleri de, e, inceleme, değerlendirme açısından ele almış oldukları, göz önünde bulundurmuş oldukları e, çok yani katı ilkeler sebebiyle ulaşmış oldukları, belki çok nasıl diyeyim, çok sıkı ilkeler sebebiyle ulaşmış oldukları sonuç. Ama hepsinin sonuçta ittifak ettiği, mesela Hanefi mezhebi sünnet der. Ama sünnet derken şunu söyler, terki mümkün olmayan müekket sünnet artı bütün mezhepleri düşündüğünüz zaman hepsi şu ilkede birleşir. Bu İslam'ın şairindendir. Şairindendir. Yani kolektif sorumluluğu olan Müslümanların yaşaması, yaşatılması konusunda kolektif sorumluluğu olan bir e, uygulamadır ve e, bunun yaşatılması e, e, zorunludur.
Tadilü şehve. E, bu tadilü şehve çokça e, hem bu erkek sünnetiyle ilgili, yani tadilü şehve ne demek? E, cinsel arzuluğu dengelemek. Bu hem erkek sünnetiyle ilgili söylenilen şeylerden hem de kadın sünnetiyle ilgili söylenilen şeylerden. Hocam beş dakikan varsa şu kadın sünnetiyle ilgili önemli bir şey var mı? Geçebilir miyim? Peki ben soru cevap hakkımı o zaman burada kullanmış olayım. Söylenildi, kadın e, e, sünnetiyle ilgili sahih hadis yok. Ama bu uygulamanın var olduğunu biliyoruz. Yani hadis, fıkıh çerçevesinden baktığınız zaman üzerine temel, çok net hüküm bina edebileceğiniz, özellikle farz, vacip gibi bina edebileceğiniz bir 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 veri yok. Ama yani bir tarihçi nazarıyla bakarsanız bu vardı. Yani bunu inkar edeme, inkar etmek doğru değil. Yani hocam biraz evvelki sunumunda Hazreti Peygamber'in çocuklarını, kızlarını sünnet ettirmediğini biliyoruz. Değil, o zannediyorum sürçülisan ile söylendi. Sünnet ettirdiğini bilmiyoruz. Dolayısıyla bunu da bilmiyoruz. Hatta bazı rivayetlerde e, Hazreti Ayşe'nin bir yeğenini sünnet ettirdiği. Tabii bunlar hep zayıf rivayetler. Sünnet ettirdiğine dair rivayetler var. Şimdi tarihçi nazarıyla bakarsanız bunları e, e, yani böyle bir şey vardı dersiniz. Peki özellikle bunun hikmeti ne? Yani bu, bu konuyu e, biraz daha e, önemli, e, e, bu hikmeti konusunda, kadın sünnetiyle ilgili hikmeti konusunda konuşurlarken önemli bir durum ortaya çıkıyor aslında. Hanefiler bu bir mekrumedir diyor. Mekrume ne, neden böyle söylüyorlar? Çünkü hadis-i şerifte Hazreti Peygamber hadis sahih olmamakla birlikte, sıhhati konusunda ittifak olmamakla birlikte bu erkek için sünnet, e, hitan sünnettir, kadın için için mekrumedir diyor. Mekrume kelimesi bizim e, ilk etapta göstermiş olduğum ahkam skalasında yeri yok. Hanefi mezhebi bunu açıklarken özellikle der ki bu cinsel ilişkide hazzı arttı, artırır. Dolayısıyla mekrume, yine ilk kaynaklarımızda mekrume kelimesinin kullanımına bakıyoruz. Mekrume dünyevi faydası olan, insana dünyevi fayda getiren ve dünyevi açıdan e, önemsenen şey anlamındadır. Peki nasıl olmuş? Çok kötü uygulamalarda hakikaten insan e, tedirgin ol, e, şey oluyor, yani irkiliyor bu kadın sünnetiyle ilgili yapılan uygulamalardan. Bu uygulama Hazreti Peygamber'in hadislerinde var mı? Zayıf bile olsa hadislerde bu açıkça yok. Hadislerde bir evet bir haft kadın sünnetinden bahsediliyor ama niteliği nasıl olduğu bilinmiyor. Sadece Hazreti Peygamber bu işi yapan bir kadına rivayete göre diyor ki şu eşimmi, eşimmi yani çok az yap. Bu bile, bu kelime bile, bu kelime bile ya, e, çok farklı anlaşılmış. Hatta eşemme kelimesi e, e, hafifçe koklamak, mine şem ya koklamak, koklat yani hafifçe, çok hafif anlamında gelen bir kelime. Peki e, Badr'ın yani klitorisin alınmasını da içine kapsayacak uygulama nereye dayanıyor? Bir zaman çıkmış, bir zaman yayılmış. Hatta bunun iki yüz yirmi altı Hicri, sekiz yüz altmış dokuz Cahız bunu öyle resmediyor ki hatta bunun sebebi hikmetini de ilk sebebi hikmeti neydi bunun? İlk açıklamaya çalışanlardan bir tanesi, biliyorsunuz Cahız filozof, bir fakih değil, filozof, mutezili ve edip. Diyor ki Badr yani klitorisi alınmayan ya da azaltılmayan kadınlar aşırı cinsel arzusu olur ve ahlaksız, işin yani Türkçesi daha ileriye doğru okumak istemiyorum. Ahlaksız olurlar. Hazreti Peygamber kadınlar sünnet et, et, et derken herhalde onların cinsi arzularını dengeleme için böyle bir şey söyledi diyor. Peki Cahız burada eşimmi kelimesini kendince veya yine bazı zayıf hadislerde ihfidi yani hafzet kelimesini neden böyle açıklıyor? Bunun arkasında bir uygulama olabilir. Bunun arkasında Cahız'ın böyle bir telakkisi var. Aslında tabii bu telakki genelde bir şekilde birileri tarafından da e, kabul edilen bir e, telakki olduğu düşünülebilir. Son olarak Maverdi, Hicri dört yüz elli, bin elli sekiz yılında vefat etmiş, çok yani Kadil Kudat, Aktal Kudat, yani Bağdat'ın en büyük kadısı. Bunun bakın bulabildiğimiz yani şer'i hitan nedir? Çünkü hadislerde hadis zayıf olsa da geçiyor, bir uygulama var, tamam. Kabul ediyoruz. Peki fukaha hep bunu böyle mi anlamış? Yani mevcut uygulama, mevcut kız kadın hitanı diyelim veya hifadı böyle mi algılanmış? Hayır, böyle algılanmamış. Çok açık ve net. Maverdi'yi, Maverdi'yi dinlediğimiz zaman tanım şu. Rahim ağzı, medhali zekar ve idrar çıkışı üzerinde çekirdek benzeri yapı. Asl. Söylediği şey asl. Bir asl. Bu asıl dediği yani asl bir şeyin üzerine bina edildiği şey demek. Çekirdek benzeri diyor bunu. Bir çekirdeğe benziyor. Üzerinde bulunan derinin, bu yapının üzerinde bulunan derinin kesilmesidir. Hatta bu deriyi de müstaliye yani üzerine doğru sarkan demek.
Bundan yani asıl yapı, yani çekirdek, üste doğru çıkan deri alınır. Bunun üzerine doğru çıkan deri alınır. Bunun üzerinde bulunduğu, yani o derinin üzerinde bulunduğu yapı asıl değil. Yani benim hocamın söylediğinden anlat, bu resimlerden de anladığım. Ee, burada e, e, clitoris hood reduction, e, reduction denen şey, yani burada aslında erkek sünnetine tekabül eden sadece bir derinin alınmasından ibaret olan bir şey tanımlanıyor. Maverdi bunu böyle anlamış. Peki, daha fazla uzatmak istemiyorum. Ee, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Peki.